Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Bugün e, sizlere insan neden kendini başarısız hisseder? Bakın şu an ne görüyorsunuz? Yeşillikler değil mi? Çimenler, sıradan gördüğünüz bir şey. Şimdi eğer siz de yaptığınız işleri böyle e, toprak üzerinde görüntüsü aynı e, çimenler gibi görürseniz her gününüz birbirine benzer. Bu arada bu gördüğünüz benim köpeğim. Şimdi şunu fark ettim. Ben insanları dinliyorum. Stres kaynaklı sorunları var. Kendilerini yetersiz hissediyorlar. Ama aslında yetenekliler. Ee, bunu neden yaşıyorlar biliyor musunuz? Çünkü kendine bir kriter koymuyor. O gün eğer birilerinden olumlu bir feedback almışsa kendini e, mutlu hissediyor, başarılı hissediyor. Eğer bu feedback'i firmasından bekliyorsa bu ne demektir? Neredeyse bir yıl bekliyor. Eğer yaptığı bir projenin ses getiriyor olabilmesi için belki aylarca, belki haftalarca bekleyecek. Yani sizin geri bildirim alma süreniz e, ne kadar uzunsa sizin kendinizi başarılı hissetme aralığınız da o kadar uzun. Bakın o yüzden diyorum ki e, gündelik olayların sizin performansınızı sıfırlamasın, enerjinizi tüketmesin. Sizin bir başarı kriteriniz olsun. Onu yapıyorsanız e, kendinizi başarılı hissedin. Gerisini de başkalarının sorumluluğunda olduğunu hissedin. Bakın başkalarının sorumsuzluğu, yeteneksizliği, onlarla iş yapıyor olsanız dahi sizi etkilememesi lazım. Yani herkesin bir başarısı var. Başkalarının başarısını alamadığınız gibi başarısızlığını da almayın. Yani bunlara dikkat ederseniz enerjinizi yüksek tutarsınız. Herkese kolaylıklar dilerim.